Şimdi Allah verdikleriyle bir kulu kendi yolundan uzaklaştırıyorsa bu nimet mi nikmet mi? Kavramın bile içini boşalttık. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Namaz gitmiş, ibadet gitmiş. Allah'ı tanıma ya. Bunun için yaratıldın. Tevhid dersi için yaratıldın. O gitmiş. Girmediğimiz haram kalmamış. Diyoruz ki elhamdülillah Allah'ın verdiği nimetler. Vallahi dostum hal buysa Allah razı olmuyor demek. Konu Allah'ın razı olup olmaması. Konu bu dünyada zengin olmak, fakir olmak değil. Allah Müslümanın kaderini en güzel eylesin. Ben inanıyorum eyleyecek. Dünyanın maddi terakkiyatı da Müslümanların elinden dönecek. Yani bir gün Müslümanlar, alem İslam çok güçlü olacak maddi olarak. Benim derdim burası değil. Benim derdim 3 birimse tevhidin, 5 birim gelirse sıkıntıya giriyorsun. Benim derdim burası. Yoksa Müslüman çalışmadığı için Allah vermiyor değil. Tevhidimiz gerçekten iyi değil. Gerçekten problemli olduğundan dolayı Allah verse tam da alacağız. Nereden belli tevhidimizin problemli olduğu? Hadi kriz anlarına bakın, sıkıştığımız anlara bakın. Şu yaptığımız işlere güçlere bakın, tercih ettiklerimize bakın. Ha? İtikadımızla, tevhidimizle menfaatimiz çakıştığı anda neyi tercih ediyoruz? Hadi bakalım buyurun bakın. Neyi tercih ediyoruz? Tam orada gözüküyoruz yani. Allah kıyamıyor bize bakma. Mühlet veriyor, kıyamıyor. İşte anlayalım diye hala bazı uyarıcılar gönderiyor. Allah Allah. Şimdi Allah Azze ve Celle bu nimetleri kendini bildirmek, hatırlatmak, bize şükretmek için gönderiyor. Bak Allah'ım haşa senin buna ihtiyacın mı var? Yok. Ben kimim ki yani sen kendini böyle sevdirmeye çalışıyorsun. Yani bir insan neden ikram eder? Karşıdakinin kalbini kazanmak için. Allah bu kadar nimeti niye ikram ediyor? Haşa hiç ihtiyacı yok. Kulunun yarattığı kalbini kazanmak istiyor.